Çanakkale yarıda kalan hayatların, arkada bırakılan gözyaşlı anaların, babaların, kardeşlerin, eşlerin yurdudur. Çanakkale kopan ayağını aldırmadan savaşmaya devam eden Ezin Yahya Çavuş'un, iman ve vatan aşkıyla 215 kiloluk mermi düşmanın kalbine gönderen Seyit Onbaşı'nın, neferlerinin tamamının şehit düştüğü alayın ve daha isimlerini ve kahramanlıklarını sayamadığımız daha nice Mehmetliğimizin mekanıdır. Onlar vatanlarının namuslarını bildiler. Onlar vatan için, bayrak için, şehadeti dinin temeli olan ezanımız için son nefeslerini verdiler. Ne mutlu Çanakkale'de şehit düşen atalarımıza. Şunu bilmeliyiz ki onlar din, vatan ve bayrak uğruna şehit düşerken bizlerin omuzlarına çok büyük sorumluluklar yüklemişlerdir. Bu sorumluluğun ötesinde boynumuzun borcudur. Unutmayalım ki şehitler ölü değildir. Onlar bu toprakları kanlarına dökerek bize vatan yapan kahramanlardır. Tüm kahramanlarımıza selam olsun, mekanları cennet, ruhları şad olsun. في 18 مارس هو أعظم انتصار للشعب الأناضولي لكنه أيضا أعظم لم آنه على الإطلاق على الرغم من أنه كتب في التاريخ بإعتباره انتصارا عظيما إلا أنه ترك لمن كبيرا في قلوبنا وظلت عديد من الأمهات بل الأطفال لقد نال العديد من جنودنا إلى الشهادة لكن أرضنا مقدس بشرفنا وإفتنا بوطننا بقي لنا كانت <applause> الدردنين هو انتصار عظيمة وتضحية والشرف 18 مارس 1915 هو تاريخ إنشاء ملحمة منفوجة بالإيمان والعزم والشجاعة وهو أكثر من ناجح عسكري وسياسي في التاريخ التركي أولئك الأبدال الشهداء الذين أعدونا وطنا آمنا لن ننسهم أبدا انتصار سعيد In the 181915, the war of the Janakale, which took place uh, on the Galipoli Peninsula, was a sea and dam battle between the Ottoman Empire and the Asian states. The Janakale was a front-opener with the aim of capturing the capital Istanbul, capturing the straits, opening a safe agriculture and military trade route with Russia, weakening the other states. In this war, every Turkish protected in the world, not to mention women, old men, Tunisia without saying soldiers. Our soldiers who left their families and joined the war to save their homeland at an early age. Our grandfathers who joined the war to protect their, uh, the heritage of our ancestors. Our mothers who carried bullets to the front with bullets in the airbags. We had thousands of heroes in this war, such as the second officer who enemy ships with a 276-pound shell on his back. We commemorate all our martyrs with respect and greater. The Turkish nation has always been strong, determined and always united. And thanks to this, the General Reserve ended with the picture of the Turks.